Merhaba arkadaşlar, günaydın herkese. Sabahın köründe kalktık. Ee, Çanakkale'nin Kalkım Köyü'ne gidiyoruz çilek almaya. Çilek tarlasına gideceğiz, gezeceğiz. Biraz meyve, sebze böyle şeyler alacağız, gezeceğiz, kahvaltı yapacağız. Ondan sonra biraz gezip öyle geleceğiz. Oradan da çekimler yaparım sizin için. Beraber gezelim bakalım. Karavanımız da burada duruyor. Hadi biz gidelim.
Ay qara, ay qara, sənin nigaran qalan canını belə ay qara.
Bak oradan çeşmeden su da dolduracağız.
Yaxşıyıq, çox şükür, ay qara. Durum necədir?
Böyle. Hepsi iyi yolculuklar.
Şayet.
Evet, böyle bir güzel yerde durduk. Burada çeşme de var. Buz gibi suyu. Böyle arkadaşlar. Çekeyim size de. Bakın. Bir heykel var ama neyin heykeli bulamıyorum. Küçücük bir ağaç da var. Bakın çok güzel bir çiçek açmış. Şurada böyle çiçekler. Havası çok güzel yalnız. Serin. Havası, suyu. Suyu buz gibi zaten. Şurada tarla da var. Bak. Kadınlar çalışıyor tarlada. Evet arkadaşlar, çileklere bakar mısınız? Çilek tarlası. Çilek tarlasına geldik. Bakın çok güzel manzara.
Abla ne yapıyorsun? <laughs>
Ayaklarımı yıkıyoruz. Güzel.
Oo.
Güzel.
Bulaq başı toz olar, üstü dolu kız olar. Eğil desmalın götür, ben götürsem söz olar.
Kogala taşlı qala,
Çıngıllı taşlı qala.
korkuram gelmeyesen, gözlerim yaşlı qala. Vay vay vay, bu qala taşlı qala, çıngıllı taşlı qala.
Ablamız bizi götürüyor bahçeye. Bir şeyler toplayacağız buradan. Bakalım ne toplayacağız. <laughs> Çok güzel ya. Yalnız var ya köy evi, köy. O köy evinin bir kokusu var ya. Böyle çok güzel. Ay, çayımızı içtik. Ablamız sağ olsun pişi yapmıştı. Biz de yolda kahvaltı yaptık, yiyemedik ama öyle çayla bir iki yedik içtik. Şimdi bir şeyler toplayacağız. Oo, bayağı bir şeyler dikmiş. Kendi ellerimizle toplayacağız.
Bir tanesini al gel kocamanına. O büyük olanı getir.
Büyük olanı getir gel. <laughs> Ablam ya. Ege şivesi işte. Çok güzel.
Böyle bakar mısınız? Uuu, maşallah. Bereketli olsun inşallah. Burayı kapatayım. Biraz dik burası. İneyim öyle açacağım. Oo, biber toplayacağız. Mısır var herhalde. Bakalım. Kabak var. Biber var. Patlıcan topluyorum. Sonra biber toplayacağım. Domates var. Böyle. Patlıcanları topladım arkadaşlar. Bostan patlıcanı. Bakın. <laughs> Topluyorum. Hala devam ediyorum toplamaya. Kapya biber topluyorum arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız büyüklüğüne? Şöyle toplayayım. Ah. Şöyle. Bakar mısınız? Çok güzeller ya. Topluyorum arkadaşlar. Bakın. Büyük torba aldım. Patlıcan, biber, bir sürü şey. Çilek tarlasına geldik arkadaşlar. Çilek toplamaya. Bakın. Güzel. Hadi biz çilek toplamaya gidiyoruz. Arkadaşlar, kendim topluyorum. Direkt bakar mısınız?